İki esrenin görevi nedir? O benim söylediğim var ya size üstte yazan.
İki.
İki esrenin görevi nedir?
Onu biliyordum.
Sadece Mehmet konuşacak. Evet.
İki, iki senin mi?
Evet, iki esrenin görevi nedir?
Unuttum hocam.
Çok kolay.
Tamam. Bir soru hakkım daha var.
Suat.
Evet, bu soru daha önceden defaatle sorduğum ve 10 bu değil soru sual var ya. Defaatle söylediğimiz ve bu şey nedir? 10 yıldız verdiğimiz soru. Hatırladınız mı?
Onu biliyordum.
İtikatta mezhebimiz nedir?
Nedir?
Bu şeyde geçiyordu değil mi hocam?
Heyecanlı mı?
O 32 farzda.
Yok. Yok.
Yok, o kağıt var ya arkada onun.
Aha, işte.
Allah'ım. Ben söyleyemem.
Onu dünkü yarışta söylemiştiniz hocam.
Vallahi.
Şimdi ben her gün söyledim size. Size çalışın dedim siz.
Hocam ben çok çalıştım.
Evet. Söyleyecek misin? Aklında mı?
İmam-ı Azam.
İtikatta. O başka sorunun cevabı.
Evet, biliyorum, ben biliyorum.
O da burada var. Geçiyorum. Süre benim.
Hayır ya.
Kimdi?
İmam-ı Hani. Hocam ben
İmam Şafii.
Neydi?
Ehli sünnet vel cemaat.
Ehli sünnet vel cemaat. Tamam.
Bu sorular tekrar çıkmayacak herhalde. Herkes öğrendiğine göre.
Yok. Bir tane.
<laughs>
Biz
Sıra Baran Ali'de.
Boran Ali.
Bana Hocam elim ayağım.
İmanın şartı kaçtır?
Altı. İmanın. 5 5.
Karar ver. Siz kim
5.
Sen niye konuşuyorsun oğlum?
karıştı?
Zeki.
Karışma.
Bir daha karışan olursa iptal oluyor. O direkt eleniyor, haberiniz olsun. İmanın şartı 5 mi?
6. Emin.
Karar ver.
6. 6.
Tamam.
6.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adı nedir?
Abdullah.
Gene çekiyoruz. Dinimiz?
İslam. Finale geçti.
Doğru.
Geldi ona ya.
Tamam.
Doğru.
Sessiz. Devam ediyoruz.
Elhamdülillah.
Adnan, devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem oğullarının isimleri nelerdir?
1. Hazreti Abdullah. 2. Hazreti İbrahim. 3. Hazreti Kasım.
Evet.
Meddi munfasıl nedir?
Çok kolay.
Defaatle anlattım, defaatle gösterdim.
Ben onu herkese öğrenirim.
Meddi munfasıl nedir? Özellikle çıkacağını da söyledim.
Oğlum sen bir arkadaş
Hocam unuttum ya.
Hocam atlasın nasılsınız alırlar.
O zaman bilmiyor diye geçiyorum.
Atlasın nasılsınız?
Sessiz. Konuşanın direkt eliyoruz, haberiniz olsun. Üstün harekesinin görevi nedir?
Kalın harfleri A sesiyle okutacak.
Babanın önüne dön.
İnce harfleri E sesiyle okutacak.
Doğru. Evet. Zeki. Teyemmümün farzı kaçtır?
3.
3 mü? 3 mü, 4 mü, 2 mi, 1 mi?
Keşke bu soru bana gelse.
Kimse kopya vermesin. Şu an rakibiniz o.
Ben
Tamam?
Hocam 4.
Yanlış. 2. Guslün farzları nelerdir? <laughs> Sana hep böyle bir şeyler geliyor.
Bütün fazlaları.
Guslün farzları nelerdir? Evet. Kaçtır değil bak. Nelerdir? Yani sayacaksın dördünü.
Dördünü de mi?
Geçiyorum. 3, 2, 1. Geçtim. Cezmin yani sükun, cezim, üstün, esre var ya. Oradaki cezim, yuvarlak olanın görevi nedir?
En kolay. Esre mi?
Cezim, yuvarlak var ya böyle. Onun görevi nedir? 1, 3, 2, 1.
Hocam unuttum.
Evet. Eyüp Kayış.
Eyüp. İlk babam var, amcam var, ben yokum.
Meddi tabi nedir? Manası değil. Meddi tabi nedir?
Meddi tabi harfi metten herhangi bir harf gelince meddi tabi olur.
Gelirse mi? Bir şey daha var orada. Harfi metten biri gelir ve
Ne oldu?
söylediğin için devam ettiriyorum. Sebebi metten
Sebebi metten bir şey gelmez, gelmeyecek.
gelecek mi gelmeyecek mi? Gelmezse ne olur?
Gelmezse meddi tabi olur.
Başladığın için devam ettirdim. İlk sorusuydu değil mi hocam? Eyüp'ün ilk sorusuydu değil mi? İlk sorun değil mi senin bu?
İlk.
Abdestin farzı kaçtır?
4.
Hı?
4.
Tamam.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kaç yaşında peygamberlik verildi?
40.
Doğru. Evet. Seni geçtik. Geldik Yusuf'a. Namazın dışındaki farzlarından altıncısı nedir? Çok kolay bak. Sadece bir tanesini söyleyeceksin. Namazın dışındaki farzlardan altıncısı. En sonuncusu yani.
Hocam ben biliyorum.
Secde.
Ben başını söyleyeyim sana. Birincisi hadesten taharet.
Hmm.
Bunun sonuncusunu söyleyeceksin.
Niyet. Niyet.
Emin misin?
Evet.
Emin misin? Yanlış.
Hocam ben biliyorum. Ya.
Ne?
Niyet mi dedin? Ha, niyet doğru, doğru, niyet doğru.
Ha, niyet doğru ya. <laughs>
Ben bakış anladım. Tamam, doğru.
Ben de şöyle.
Hocam ben zannettim şaşırtır.
Tamam, doğru. Bazen şaşırıyorum, bazen ben de şaşırıyorum. <laughs> Evet. Abdestin farzları nelerdir? Kaç tane değil, tamam mı? Nelerdir sayacaksın.
Bir elimizi dirseklerimize kadar yıkamak.
Evet. Sırasıyla sayalım. Önce
Bir elimizi bir yüzümüzü yıkamak.
evet. Heh.
İki ellerimizi dirseklerimize kadar yıkamak.
2. Evet.
Üç başımızın dörtte birini meshetmek. Dört ayaklarımızın topuğumuza kadar yıkamak.
Topuk dediğimiz yer neresi?
Şurası.
Yani incik kemiği diyoruz. Bilek de diyebilirsiniz, tamam mı? Oraya kadar.
Dirsekler yıkanıyor mu?
Evet.
Dirsekler de
Evet. Bunu defaatle söyledim. Meddi muttasıl nedir? Biliyor musun? Yok, geçiyoruz.
Ah. Şimdi
Muhammed.
Evet.
Muhammed.
Evet. Muhammed. Kediciklerin babasının ismi nedir? Yani kime denir? Arapçasını söyleyeceksin. Kediciklerin babası. Söyledi. Mustafa Hocam defaatle söyledi. Namazdan sonra 2-3 gün anlattı bunu. Sordu. Tamam, geçiyoruz.
Cevabı söyleyelim mi? Önce vermiş.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh lakabı kediciklerin babasıdır. Unutmayın bak. Arada sınavda verir.
Ebu
İmanın şartlarından üçüncüsü.
Kitaplara inanmak.
Doğru. Namazın farzı kaçtır?
Namazın farzı 4'tür.
Namazı.
Namazın farzı kaçtır? Tekrar soruyorum. Müdahale etmeyin.
12, 12.
Tamam.
Evet, geldik İbiş ailesine. Evet Enes, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kaç hanımı vardı? Kaç kızı vardı, kelimesi vardı?
4.
Tamam. Biz kimin kuluyuz?
Allah, Allah Celle Celaluhu.
Tamam. Rabbimiz kimdir?
Allah Celle Celaluhu. Rabbimiz
Tamam. Elenenleri ne yapalım hocam?
Eğlenmez bence şu kapı çalıyor.
Tamam, burada ön masaya yani olabilir.
Elenenleri dinlenme salonuna. Elenenleri dinlenme şeyini alalım.
Aa.
Elenenleri söylüyorum.
Ben mi hocam? Ben de.
Mehdi, Yusuf,
Ahmet.
Evet. Ay Adnan.
ondan sonra Mehmet, Mehmet de elendi. Zeki, bu kadar. Elenenler bunlar.
Eğlenmemişim.
Öne gelsin.
Hocam Allah'a şükürler olsun eğlenmemişim.
Diğerleri öne gelsin arkadaşlar. Elenmeyenler.
Yes. Allah'ım sana şükürler olsun eğlenmemişim.
Oh be.
Sen zaten Allah'ım sana şükürler olsun ki eğlenmemişim.
Hocam annem.
Bir kişi sadece.
Hocam annem.
Mehdi gitti zaten. Gel buraya. Gel gel, Mehdi gitti.
Yusuf gel.
Oraya geçin. Sen de Mehmet geç oraya Mehmet.
Hocam Yusuf.
Hocam.
Tamam git tamam.
Hocam sonunda elim ayağım Yusuf.
Hocam Yusuf.
Tamam.
Benim de hocam Yusuf.
Videodayım, videodayım. Tamam, o Yusuf da şuraya geçsin. Geç oraya. Tamam. Şimdi ikinci tura çıkıyoruz.
Yusuf hocam. Yusuf hocam.
Şöyle gelirse kamerada gözüküyor.
Kameraya geç, ileri git, en sona git. Evet. Muhammed Farzan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dedesinin adı nedir?
Abdültalib.
Bir daha.
Abdültalib.
Abdültalib.
Ay Muttalib.
<laughs> Tamam.
Yalnız canım çıktı kitaptan.
Tamam.
Vallahi benim de canım çıktı.
Çok mu heyecanlıyım?
Namazın içindeki farzları nelerdir? İçindeki farzların hepsi nelerdir?
Ha, 1 iftitah tekbiri, 2 kıyam, 3 kıraat, 4 rükû, 5 secde, 6 kade-i ahiret.
Evet. Tebbet suresini oku. Tebbet yeda diye başlıyor. Euzu besmele.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb.
Mehmet önüne oku.
Ma aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Seyasnâ nâran zâte leheb. Emrâ'etü hammâletel hatab. Fî cîdihâ hablum min mesed.
Tamam. Geldik tekrar Enes İbiş'e.
Bak
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede doğdu?
Mekke.
Doğru.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi tarihte doğdu? Bu şey değil. Arabi aylar diyor ya bir tane soruda. O değil, diğeri.
571 tane.
Bir şey daha var orada. Bilmem ne artık Ocak mı, Şubat mı bilmiyorum. Ocağında 571'de doğdu. Ocak ayının mesela misal veriyorum. Orada ne yazıyordu? Hangi ay yazıyor orada? Soruya başladığın için kopya veriyorum. Başı 2. 10 mu, 20 mi, 30 mu, 40 mı?
20.
Tamam, 20.
Ben 20 dedim.
20 bir şey var orada. Ay hangi ay? Ocak mı, Şubat mı, Mart mı, Haziran mı? Geçiyor.
Oo.
Pazartesi.
Hayır hayır. Ay.
Ay ay.
Tamam. Geçiyoruz. 20 Nisan 571.
Çok kolaydı ya. Hocam hatta şeyden Fatih'ten.
Ama siz niye heyecan yapıyorsunuz?
Hem Zeki 23 Nisan diyor.
3 tane soru değil mi?
Üç tane mi oldu?
3 oldu değil mi?
Hocam iki oldu.
Yok bir tane oldu.
Bir tane mi?
Bir tane.
Tamam.
İki oldu ha.
Bir tane oldu. Şimdi ikinciye geç.
Kaç sene?
İki oldu hocam. Bir
Tamam. Kaç
İkinci oldu.
tane daha var.
sene Mekke-i Mükerreme'de kaldı Peygamber Efendimiz?
Hocam kaç metre mi? 10.
10 mu? Son kararımı bak yazıyorum.
Son.
13 sene.
Aa.
Çok kolay.
Hocam ben de biliyorum.
Bunu da bilemedim.
Evet.
Şşt, müdahale etmeyin. Sıra sana geliyor. Bakalım bilebilecek misin hepsini? İmanın şartlarının altısı nedir? Yani 6 tanesi.
Hepsini mi?
Evet.
Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç peygamberlere inanmak,
3. Sırasıyla sayacaksın.
üç kitaplara inanmak, dört peygamberlere inanmak, beş ahiret gününe inanmak, altı kaza ve kaderin Allah'tan olduğuna inanmak.
Evet. Sebebi met kaç tane ve nelerdir?
Peygamber üç tanedir.
Ve nelerdir? Onları da söyle. 3 tane ama ne? Bilmen lazım. Bunu da bilemezsen yıldız yok. Tamamını bilmen lazım soru.
Hocam baş harfini söyleseniz.
Harfi yok. Yani öyle kelime değil. 3 tane dedin ya, neye göre 3 tane söyledin? 3 tane ne var? Niye 3 dedin yani? Niye 4 demedin?
Ha, istik.
Bir daha söyle söyle. Yok. Öyle şey değil. Harf. Arapça harflerden.
Ben bilmiyorum.
B mi T mi ne? Harfi met. Ne dedik?
B.
Sebebi met. Aferin.
B.
Sebebi met iki tanedir. Tamam. Ve sükun ve hemzedir. Tamam.
Ya biliyordum ya.
Ha, bir.
Tamam. Sükun ve hemze.
Ha. Pideler alınacak da.
Muhammed nerede?
Hocam arkaya geçeyim.
Tamam.
Kaçıncı sorundu bu sence?
Hocam filan filan.
İki, birinci bu sorunda.
Evet.
Hayır iki.
Evet.
Bir.
Geçiyoruz hızlıca.
İkinci.
İslam'ın şartı kaçtır?
İslam'ın şartı altıdır.
İslam'ın şartı kaçtır? 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, kaç?
Hayır beş beş.
Evet.
Hocam arkaya geçeyim.
Geçiyoruz. Eyüp Kayış. Sıra onda. İhfa harfleri kaç tane ve nelerdir? Ve zor sorular gelmeye başladı, haberiniz olsun.
15 tanedir ve sif, za, sena, cüda, şahsin, gad, sema, kereme, za, zalimen, zid, tugadun, zalimen, fetebah.
Evet, doğru.
Hocam harflerini söyleseydik bir şey olur mu?
Sen çok kolay.
Harfleri